Çünkü şurada çok kötü duruyor.
Çıkmışlar.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Sabah yedi buçuk Floransa'ya hoş geldiniz.
Oo.
Hoş geldiniz. Biz güne çok erken başladık. Neden? Şimdi açıklayacağım. Şimdi bizim Floransa'ya otobüsümüz üçte indi. Ondan sonra biz de e, otogarda ulaşımın başlamasını bekledik. Ulaşım da dört buçukta başlıyordu. Ondan sonra biz uyumadık. Ee, daha sonra İspanya'dan dönerken e, Pozna, Wrocław havali e, tren garında bir tane kızla tanışmıştık. O kız birden biz o, bu gece otogarda beklerken karşı masamızda arkadaşlarıyla oturdu. Sonraki dünya ne kadar küçük. Ulaşım başladı. <laughs> Biz sarıldık. Sonra ben sarılamadım. Ondan sonra e, <laughs> kız bana sarılmadı arkadaşlar.
Ben sana sarılırım.
Ondan sonra e, McDonald's'a gittik. McDonald's'ta tuvaleti parayla satıyorlarmış.
Cash.
Ve cash olarak bizim de hiç cash'imiz yok yani. Öyle bir zenginlik. O yüzden biz de şimdi, şimdi daha yeni başlayabildik güne.
Ya şifre, şifrede neyinize yetmedi?
Evet.
Pardon.
McDonald's şifreli de değildi. bir euro, bir euro cash tuvalete bağlamışlar yani Mac, McDonald's'ın tuvaletine.
Biz ne güzel giriyorduk şifreli girenler.
Öyle. O yüzden gün bu kadar erken başlayabiliyor. Yani normal daha erkendi ama şu anda ekstra ekstra erken bence yani. Öyle. Şimdi geziyoruz hocam. Basilica Santa Maria Novella. Arkada. Burada şöyle bir şey alıştık. Yani e, valizlerimizi bırakma olayına.
Evet.
Günlük kişi başı beş euro. Yani bazen dört yetmiş beş oluyor. Bugün dört yetmiş beşti. Ee, İspanya'dan beri yapıyoruz. Bazen İspanya'da Barcelona mesela kişi başı iki euroya falan tüm gün bırakabildik. Ve çok kolay sağlıyor. Çünkü uzun süreli geldiğimiz için çantalarımız çok ağır. Gerçekten çok ağır ve manyak bir omuz ağrısı çekiyoruz. O yüzden çok rahat oluyor ve hani uygulama üstünden güvenilir, ee, tatlı. Burası Katedralde Santa Maria del Fiore diye geçiyor. Yani Santa Maria Floransa'nın katedrali. Güzel.
Çok iyi duruyor. Clasificación. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Yani şöyle çekmek istiyorum ama fiyatlar böyle arkadaşlar ve güzel. Şimdi ben e, iki tane kurabiye ve espresso söylemek istiyorum ama çok az.
Bir yudumluk bir şey herhalde arkadaşlar.
İlk maçamız matcha. Senin kabın oval.
<laughs> Şeydim nasıl?
Evet.
Kamerayla oynamak çok zor.
Bir karıştıralım arkadaşlar. Ben bir buraya bakış atıyorum, bir buraya bakış atıyorum. <laughs> Aa, şey yapmadık.
Aa!
Hadi hemen yapalım, hemen yapalım. Bir saniye arkadaşlar. iki, bir.
Ne- nereden neremi çekiyorsun? Benim şu an senin şurana kadar.
Sadece e, dirseğinden. Evet, benim de. üç, iki, bir. Oy.
Beğenmeyenler kına gibi gibi geliyor diyor. Beğenenler de bayılıyor.
Ya ben matcha'nın yeşil çay tozu olduğunu öğrendiğim için bence seveceğim. Çünkü yeşil çay seviyorum.
Ben de severim.
Süt de seviyorum.
Ben de severim.
Cheers Allah. Ya ben sevdim.
Kına.
<laughs> Direkt yeşil çay, evet.
Kınayı getir. Ae.
Hatta bence tadı neye benziyor biliyor musun? İngiliz çayına. İngiliz çayına tadı çok benziyor.
Kanka bu pötür pötürler ne ya?
Matcha tozları. Ben sevdim. Evet, hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim ama böyle
Popüler kültür. <laughs>
hem kültürlüyüz hem popüleriz. E, popüler kültürü
Yani. Biz burayı bilerek seçmedik. Öylesine ucuz ucuz diye geldik, oturduk böyle. Çok tatlı bir kafe duruyordu. Ve sonra böyle bir grup insan böyle öylesine duvara bakıyorlar yani. Taş bir ev var. Eve bakıyorlar, bir şeyler konuşuyor. Böyle herkes fotoğraf çekiyor filan.
Rehber anlattı saatlerce.
Rehber anlatıyor. Ondan sonra dedik ki ne oluyor bu? Burası neresi? Ondan sonra bir baktık ki burası, burası, burası Dante'nin eviymiş. Biz Dante'nin evinin karşısında matcha içmişiz.
Şöyle bir şey var mı? Şurada duvarda.
İnanmıyorum.
Şöyle bir şey.
İnanmıyorum. Var. Şurada.
Gerçekten ne yazıyor?
Evet. Museo Casa di Dante.
Al işte.
Dante'nin evinin müzesi.
<laughs> Çok utandım.
Evet.
Ben diyorum bu insanlar herhalde burası estetik diye video çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar.
Aa, o kadar da estetiklik bir şey yok. Dümdüz taş bina yani.
Şeyde çaktım hani, rehber geldi anlattı on saat. Dedim var bir şey. Gözlerimi çok kırmızı yapmışım Allah.
Dante'nin evinin karşısında kahve içmişiz biz. Böyle oturuyoruz burada. Evi. Ve az önce rehber buraya su döktü ve bakın yerde portresi var. Şimdi David'in replikasına geldik. Gerçeği akademik e, galeride bulunuyormuş. Oraya da girmeyi deneyeceğiz. Bu da onun replika hali. Michelangelo'nun yaptığı Neptün heykeli. Ee, ve bunun özelliği tek seferde, yani tek bir mermerden yapılmış olması. Başka hiçbir şey, yani tek seferde ve çok büyük. Böyle kocaman.
Ben de böyle.
Başka heykeller de var böyle. Şöyle çekeyim. Bunlar da çok büyük. Floransa'daki domuz heykeli ve bunun burnuna dokunan hem iyi şans getiriyormuş hem de Floransa'ya bir daha geliyormuş. Eğer ağzının içinden de bozuk para atarsanız ve ızgaralardan girerse tamamen para oyunu, ee, daha iyi şans getiriyormuş.
<laughs>
Şimdi deniyorum bak, bir lira, bir liramı burada kullanabilirim. Teyze bir daha attı. Az önce dedi ki teyze ağzından atman gerekiyor, tekrar at. Şimdi bir kere böyle yapayım. Dokundum. Geliyorum. Kesin Floransa'ya geldim. Sonra bir tane koyuyorum ağzına.
Gitti mi? Nerede?
Burada.
Ana!
Aga. Ben alırım kanka bir daha.
Allah <laughs> Allah'ın hakkı işidir.
<laughs>
Hiç kere dene. <laughs> Hadi bir daha dene.
Deneyeceğim. Teyze çekilsin. Gitmedi şansım.
Aa, İtalya forma gör. Ay yok. Küfür etme.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şansım gelmedi.
Arkadaşlar.
Ama Floransa'ya kesin bir daha geliyorum yani.
Geliyorsun.
<laughs>
Burnunu elledin.
Arkadaşlar şimdi de Della Repubblica'dayız. Yani çevirisi e, Cumhuriyet Meydanı. Burada şimdi e, atlı karınca var.
Böyle yürüyoruz. Yürüyerek diğer e, kültürel noktalarımıza geçiyoruz. Ve e, Lego açıldı. Şimdi Lego'dan Lego pasaportumuzu bastıralım Floransa için. Güzel olur. Çünkü dün Venedik'te bastıracaktık, unuttuk. Unutmamalıyız. Şimdi oraya gidiyoruz. Arkadaşlar yürürken e, dedi ki burada bir kalabalık var ve herkes elinde telefonlarla bekliyor. Kim geliyor, kim geliyor? Sonra birine sorduk ve Green Day, yani Billy, evet bir grup geliyor.
Bir grup
İtalyan bir grup. Bu akşam konserleri varmış ve e, <laughs>
konser verecekler. Ay, karşıdaki abinin ayakkabılarına bakıyorum. Ay, evet arkadaşlar, yanımdaki kadına sordum.
de bekleyelim. Çok heyecanlandım.
Yani ben burada birilerine sordum zaten.
Kan rock e, bandiymiş. Belki biliyorsundur. Dur. Billie Joe Armstrong. Bunların söz yazarıymış. Belki adını biliyorsunuz. Çünkü adı ama soyadından da başka birinin soyadı gibi tanıdık geliyor olabilir mi?
Ben adını biliyordum bunun. Yani şu aya basan mıydı? Ay, Armstrong.
Evet. Aya ilk ayak basan. Neil Armstrong. Bilmiyorum ya, ondan ya ondan bizim kültür seviyesi. Benim de telefonum şarjı bitiyor. Ayrıca hadi hadi. Şimdi Uffizi Galerisi'ne geldik. Burada Neptün'ün doğuşu tablosu var. Onu görmek istiyoruz. Yani gerçekten. Ve e, eğer bizim öğrenci kartımızı kabul ederlerse iki euroya gireceğiz buraya. Umarım kabul ederler. ChatGPT kabul edeceklerini söylüyor ama e, başka bir açıklama at- attığımızda da hayır dedi. Ama Orsa'ya da hayır demişti ama girmiştik. O yüzden umudum var. Bakalım girebilecek miyiz şimdi? Aldık. Aldık. Çok mutluyum ve yine hiçbir şey göstermedik. Dedik ki Avrupa öğrencisiyiz. yirmi iki yaşındayım. Ve dedi ki okey iki euro.
Şurası yırtılmış galiba.
Anlasın. Evet. Madonna girl.
Şimdi sıra beklerken bir yandan da business arkadaşlar. Bakın izlenmeye. Şaka mı?
Kaç kaç gö- göremiyorum.
yüz otuz iki.
Hmm, beğeni?
yetmiş kişi de beğenmiş.
Wow.
Öyle arkadaşlar. Her masadayız.
Her masada.
<laughs>
Öldürürler.
Yani ben aldım.
Evet, bu da Leonardo da Vinci'nin müjde tablosu. Yine
Değil mi bak şuna bak. Yan profil aynı.
bak bu abiler tanıdık. Bu abiler bu abiler. Aynı.
Aynı.
Doni Tondo tablosu. Yani e, bu tablo Michelangelo'nun bu zamana kadar tek tamamlanmış ve e, belgelenmiş tek tablosuymuş. Uzun boyunlu Madonna tablosu. Bu da çok ünlü. Büyüteceğim.
Bazı insanların gözünü çok büyütüyor.
<laughs> Tablonun büyüklüğünü aklınız almaz. Atın iki ayağı da yukarıda. Ne olmuş?
Ama bunun ötesinde insan yok.
Aa, at ölmüş.
At oyunu o zaman atla başlar.
At ölmüş.
Bunu yememiz lazım çünkü çok insan önerdi. Bu bir sandviç ama buraya özel. İçinde görüyorsunuz pastırmalar gibi bir şeyler var. Ve şu an size sırayı göstereceğim. Bakın yürüyorum, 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 yürüyorum. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Yürüyorum. Pardon. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ben buradan insan. Oh, sorry. Fiyatlar böyle.
With uh, roast beef, asparagus cream, parmesan in pieces, balsamic and olive oil.
Hı hı. Okay. Okay.
Due mondiali.
Vivo da solo in questa casa buia e desolata. Il tempo che dà l'amore lo tengo solo per me. Ogni volta in cui ti penso. Et çeşidi. Sırtı galiba. Emin değilim. Zeytinyağı. Hmm.
Ciao, gelate per favore al terzo banco, ok?
I love it.
Anche voi o gelate lì al terzo? Al terzo banco. You stay here.
Çok lezzetli duruyor. Çok lezzetli duruyor. Ve buna sekiz euro. Kocaman. Verilir arkadaşlar, verilir. Tadım. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Sokağımız böyle ve burada burada affogato yemeye geldik. Buranın afogatosu çok güzel diyorlar. dokuz yüz otuzdan beri yapıyorlarmış arkadaşlar. Yani çok iyi, çok iyi. Orijinalini göstermek istiyorum. Çok güzel. Bakın böyle dondurmayı koyuyor. No need. Hemen açıyor. Burada da üstüne espresso. Çok iyi duruyor.
Kapının önüne çıktık.
Böyle bir yer.
Çünkü içerisinde beklediğimden daha çok dondurma var. Çünkü içine at.
Çok iyi.
Arkama bakın.
<laughs> Ciao arkadaşlar.
Ciao.
Ciao.
Görüşürüz.
<laughs> Venedik.
Ciao Bella. <laughs> Floransa.
Venedik diyorum ben.
Bye. <laughs>